ODISPRO Mobil Teklif Sistemi eğitimine hoş geldiniz. Mobil teklif sistemi ile cep telefonu veya tablet ile yerinde keşif yaparak tekliflerinizi anında oluşturabilir. Ödeme planı ve kriter hesaplamalarını yaparak teklifleri müşterilerinizle hızlı bir şekilde paylaşabilirsiniz. Şimdi sizlerle mobil teklif sistemini inceleyelim. Sistemi kullanmaya başlamak için teklif nokta odispro nokta com adresine tarayıcımız ile giriş yapıyoruz. Daha sonra e-posta adresimizi ve şifremizi girdikten sonra giriş butonuna basarak mobil teklif sistemine giriş yapıyoruz. Karşımıza gelen giriş ekranında bulunduğumuz ay için size ait istatistikler gösterilecektir. Burada tarafınızdan kaç teklif verildiği, bu tekliflerin toplam tutarları, onaylanan, onay bekleyen ve reddedilen tekliflere ait tüm verileri görebileceksiniz. Ayrıca bu tekliflerden sözleşmeye dönüşmüş olanlarına ait istatistikleri de aynı şekilde görebileceksiniz. Sözleşmelerin toplam tutarları, kriter ve ciro oranları da size gösterilecektir. Özetle bu giriş ekranı size aylık performansınızın raporunu sunmaktadır. Şimdi yeni bir teklif vererek sistemi incelemeye devam edelim. Yeni bir teklif oluşturmak için en alttaki menüde bulunan mavi renkli artı butonuna basıyoruz ve teklif oluştur seçeneğine basarak devam ediyoruz. Karşımıza müşteri bilgilerini girebileceğimiz bir ekran geliyor. Burada mevcut carilerden birine teklif verilecekse, carilerden seç yazısına basarak sistemde kayıtlı olan birisine teklif oluşturabiliriz. Biz şimdi yeni bir müşteriye teklif vereceğimiz için bilgileri giriyoruz. Müşteri bilgilerini doldururken ad soyad, vergi numarası, telefon ve adres bilgilerini giriyoruz. Adres kısmında cihazınızın konumunu kullanarak o an bulunduğunuz adresin otomatik olarak girilmesini sağlayabilirsiniz. Tüm bilgileri girdikten sonra ileri butonuna basıyoruz. Karşımıza oluşturduğumuz yeni teklife ait bilgilerin yer aldığı ekran geliyor. Bu ekranda teklif numarası, teklifin tarihi ve teklifin durum bilgilerini görebiliriz. Alt kısımda ise mal hizmet toplamı ve ödeme bilgileri gösterilmektedir. Şimdi bu teklife bir ürün eklemek için ürün ekle butonuna basıyoruz. Karşımıza ürün seçim sayfası geliyor. Bu ekranda sistemde kayıtlı olan stoklar arasından mal ve hizmetlerde arama yaparak miktar ve fiyatlarını girip teklife ekleme işlemini yapıyoruz. Stoklarımızda bulunan bir kombi seçelim. Ürünü seçtikten sonra karşımıza bilgileri gelecektir. Ürün fiyatlarını görebilmek ve değiştirebilmek yetkiye bağlıdır. Kullanıcılar fiyatları yalnızca yetkisi varsa görebilir. Miktar ve fiyatı girdikten sonra teklife eklemek için ekle butonuna basıyoruz ve bu ürün teklife eklenmiş oluyor. Şimdi bir tane de hizmet ekleyelim. Stoklar arasında arama yaparak ilgili kaydı buluyoruz. Diğer bilgiler kısmına basarak ürünün vergi, iskonto ve tevkifat bilgilerini de girebiliriz. Bilgileri girdikten sonra yine ekle butonuna basıyoruz ve bu kalemde teklife eklenmiş oluyor.
Teklif ekranına geri döndüğümüzde artık teklife eklediğimiz ürün ve hizmetleri görebiliriz. Bunlara ait miktar ve fiyat bilgileri ile diğer bilgiler gösterilecektir. Mal hizmet toplamlarını ve diğer bilgileri kontrol ettikten sonra bu teklif için bir ödeme planı oluşturmak için ödeme planı butonuna basıyoruz. Ödeme planı ekranında bu teklif için çeşitli ödeme kriterlerine göre hesaplamalar yaparak bir ödeme planı çıkarabiliyoruz. Taksit ve ilk ödeme tarihlerini değiştirebiliyoruz. Örneğin dört taksitli bir ödeme planı oluşturalım. Taksit sayısını girip hesapla butonuna basınca seçili kriterin oranlarına göre hesaplanan bir ödeme planı oluşacaktır. Burada taksit tutarlarını ve kritere ait hesaplanan tutarları görebiliyoruz. Eğer istersek teklif tutarı kısmına farklı bir tutar girerek ödeme planını değiştirebiliyoruz. İstersek taksitlerin de tarih ve tutarlarını değiştirebiliriz. Tüm bilgileri kontrol ettikten sonra ödemeleri kaydet butonuna basıyoruz ve ödeme planı kaydedilmiş oluyor. Teklif ekranına geri dönerek artık bu teklifle ilgili işlemleri tamamlayabiliriz. Ürünleri girdik ve ödeme planını kaydettik. Teklifi hazırladıktan sonra işlemler menüsüne basarak bu teklifi P D F formatında indirip paylaşabiliriz veya bu teklifi kopyalayarak aynı ürünlerle farklı bir müşteriye yeni teklif verebiliriz. Teklifler ekranına geri dönmek için geri butonuna basıyoruz ve karşımıza hem bu teklif hem de daha önce verdiğimiz tekliflerin bir listesi geliyor. Bu ekranda çeşitli kriterlere göre aramalar yaparak daha önce verdiğimiz teklifleri de inceleyebilir veya bu tekliflerden kopyalar oluşturabiliriz. Cari adı ve çeşitli filtreler ile belli tarih aralıklarında filtrelemeler yapabiliriz. Sistemde yetkilisi olduğumuz cari, diğer bir deyişle müşteri listesini görmek için cariler butonuna basıyoruz. Karşımıza sistemde kayıtlı olan müşterilerin listesi geliyor. Aynı zamanda adres ve telefon bilgileri ve borç, alacak, bakiye durumları gösteriliyor. Eğer cari ile ilgili detaylı bilgilere erişmek istersek, ilgili kaydın üstüne basarak ekstra detay bilgilerini de inceleyebiliyoruz. Performans butonuna basarak sisteme ilk girişte karşımıza gelen istatistikler sayfasına erişebiliyoruz. ODISPRO Mobil Teklif Sistemi'nin diğer özellikleri ve daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.